Tabutun kapağı açılmak için zorlanıyordu. Gün boyu tabutta uyuyan iki kadın kendilerini dışarı attı. Gece vakti olmuştu. İkisi de son derece nazik ve güzel insanlardı. Asla başkalarına zarar vermezlerdi. Görevleri fareleri avlamaktı. Bu işlerinde oldukça başarılıydılar. Kadın farenin vücuduna bir pipet soktu. Sonrasında onun kanını emdi. Onları hayatta tutan şey fare kanıydı. Kadınlar insanların dikkatini çekmişlerdi. Bundan dolayı bir vampir avcısı onların peşine düştü. Vampir avcısı onları yakaladığı takdirde kadınlar küle dönüşecekti. Ancak kadınlar onu kandırmayı başarmıştı. Vampir avcısı bir erkeğin peşine düşmüştü. Onu bir odaya soktu. Adam vampire dönüşmüştü. Adamın kül olması fazla uzun sürmemişti. Stacy iş yerinde çalışırken bir adamı gözüne kestirdi. Ondan hoşlanmaya başlamıştı. Boynundaki damardan etkilenmişti. İkilinin birbirine aşık olması uzun sürmedi. Adamın ailesiyle birlikte tanıştı. Ancak adamın babasının bir vampir avcısı olduğunu bilmiyordu. Adam elini sıkar sıkmaz bir şeyler hissetmişti. Kadının vücudu ters dönmüştü. Sevgilisi çok şaşırmıştı. Kadın vücuduna sürekli melanin sürüyordu. Yaşlı adam sofradayken değişik şeyler olmuştu. Kadının gözleri parlamıştı. Adamın zihnini kontrol etmeye çalışıyordu. Ancak başarısız olmuştu. Çünkü adam bir vampir avcısıydı. Kadına kızdı ve onu oradan gönderdi. Eve geçtikten sonra birlikte vakit geçirdiler. Bu sırada Stacy bir anda kendisini camdan aşağı attı. Adam onun öldüğünü düşünmüştü. Aradan günler geçti. Adamın dikkati oldukça dağınıktı. Sonrasında onu görmeye gitti. Fazla vakit geçmeden barışmışlardı. Aralarındaki ilişki gün geçtikçe büyüyordu. Ancak Goody'nin başı dertteydi. Eski erkek arkadaşını hastanede görmüştü. Onu görmek istemediğinden dolayı ondan kaçıyordu. Özel gücünü bile kullanmıştı. Onun vampir olduğunu bilen tek insan bu adamdı. Yaşlı adamın hayatını kurtarmak için kendisini ifşa etmişti. Sonrasında adama kimliğini açıklamak zorunda kaldı. Eski erkek arkadaşının karısının ölümcül hasta olduğu ortaya çıktı. Hastanede ona bakıyordu. Sonrasında kadının hayatını kurtarmaya karar verdiler. Erkek bir vampir bulundu. Erkek vampir kadını ısırmıştı. Sonrasında kadın da vampir olmuştu. Çok vakit geçmeden güzel bir kadına dönüştü. Vampir kadınlar mutlu bir şekilde sohbet ederlerken kraliçe vampir onları çağırdı. Restorana vardıklarında kraliçenin tüm restoranı kana buladığını gördüler. Kraliçe sıranın onlarda olduğunu söyledi. İkili daha fazla dayanamadı. Bu yüzden vampir avcılarıyla güçlerini birleştirdiler. Tanıdıkları herkesi yanlarına çağırmışlardı. Kraliçeyi öldürmek istiyorlardı. Kraliçe insanlara tekrar zarar vermeye çalıştığında birkaç adam ona aletlerle saldırmaya çalıştı. Ama kraliçe çok güçlüydü. Vampir avcısı adamı tek koluyla kaldırdı. Bu sırada Joey elinde testereyle gelmişti. Kraliçenin kafasını bir anda kesti. Kadının kafasını tabutun içine attılar. Her şeyin yolunda olduğunu düşünüyorlardı. Ancak kraliçenin iskeleti kafasına bağlı olarak ortaya çıkmıştı. Yavaş yavaş onlara gelmeye çalışıyordu. Tam bu sırada yaşlı adam onu baltasıyla parçaladı. Kraliçe ölmüştü. Bu sırada kız kardeşlerin bedenleri insan formlarına geri döndü. Ancak Goody oldukça yaşlanmıştı. Bir anda yaşlı bir kadın olmuştu. Aradan fazla vakit geçmeden küllerin içinde kayboldu. Bir yıl sonra Stacy'nin kızı olmuştu. Dedesi onunla birlikte oynuyordu. Bu sırada bir şey fark etmişti. Torunu da vampirdi.